Selam sevgili dostlar. Bir hayal ve hedefe doğru giderken çıtayı ne kadar yükseğe koyarsan karşılaşacağın zorluk ve acılar gözünde o kadar küçülür. Çünkü çıta yükseldikçe sabır ve ruhsal güç artar. Bu muhteşem sistemin inceliklerine isterseniz hemen bakalım. Bir şeye başlamadan önce zihinsel hazırlık çok önemli. Çünkü bizim zihin duruşumuz, yani mindsetimiz, yani paradigmamız hayata, olaylara ve problemlere bakış açımızı belirler. Bu nedenle zihin duruşu kendisini büyümeye ve gelişmeye programlamışsa bu büyüme ve gelişme yolundaki zorlukları göğüs gererken çok şey öğrenir.
Wow! Wow!
Diyelim ki bir yarışmaya gireceksin ve hedefin bulunduğun ilin şampiyon olmak olsun. Antrenmanlar seni biraz yorunca hemen bırakmak istersin. bir iki saat çalışınca yorulursun ve bu bir iki saat sana çok uzun süre gelir. Ve başlarsın şikayet etmeye ve ağlamaya. Tembellik eder, yine bırakırsın. Zaten epey zamandır bu işi yapıyorsun. İl şampiyon olmak o kadar zor olmasa gerek diye düşünürsün. Hem zaten bu kadar zorlamaya ne gerek var canım deyip sınırlarını da zorlamazsın. Potansiyelini göremezsin. Çünkü il şampiyonu olmak için gerekli olan çıtanın yüksekliği burada. Karın hizanda veya göğüs seviyende. Basit bir örnek verelim. Mesela şınav çekmek diyelim. Örneğin tek seferde yüz defa şınav çekmeye hedef koydun. Çünkü bu il şampiyonu olmak için yeterliydi. Peki şimdi hedefin bölge şampiyonu olmak olsun. Yani çıtayı biraz daha yükseğe koyalım. İl şampiyonu olmak isterken seni yoran, sıkan ve sana acı veren şeyler artık gözünde küçülür. Çünkü artık biliyorsun ki onları geçmeden bölge şampiyonu olamazsın. Bu nedenle zaten o çıtayı çok yükseğe koyarsın. Çünkü artık hedef çıtan yüz şınav değil iki yüz şınav oldu. Peki şimdi hedefin ülke şampiyonu olmak olsun. Ne yaptık? Çıtayı daha yükseğe koyduk. Yani göz hizasına getirdik. Öyle artık ağlamalar, şikayet etmeler, kader kurbanı olduğunu söylemek gibi şeyler komik ve ufak şeyler. Çünkü bu mindset boyutunda, yani zihin duruşu boyutunda çekilen acılar, ödenen bedeller, fedakarlıklar zaten normal bir şey. Hatta bu boyutta Daha fazla performansımı nasıl artırabilirim? Daha fazla nasıl verimli olabilirim? Daha fazla nasıl etkin olabilirim diye düşünülmeye ve çalışmalar yapılmaya başlanır. Çünkü bu boyutta önceden sana acı ve ızdırap veren şeyler artık acı ve ızdırap vermez. Çünkü bunlar artık sıradan şeylerdir. Neden bu böyle? Neden? Çünkü çıta yükseldikçe hedef ve mindsetimiz buna uygun olarak güçlenmeye başlıyor. Yani hedef artık iki yüz değil dört yüz şınav oldu. Tamam, harika gidiyoruz. Şimdi artık çıtayı en yükseğe, zirveye koyma zamanı geldi. Yani dünya şampiyonluğunu hedeflemek.
ആറ് ഏഴ് എട്ട് ഒൻപത് പത്ത് പതിനൊന്ന് പന്ത്രണ്ട് പതിമൂന്ന് പതിനാല് പതിനഞ്ച് പതിനാറ്.
Ne yaptık? Şimdi artık çıtayı çok çok yükseğe, daha fazla yükseğe koyduk. Bu durumda acaba mindsetiniz nasıl olurdu? Bir düşünün bakalım. Motivasyonun, çalışma disiplinin, acıya ve zorluklara karşı dayanma gücün nasıl olurdu? Peki sana dört yüz ya da beş yüz sınav çekmek sıradan gelmez miydi? Hatta o zaman kendine iki parmakla, hatta tek parmakla şınav çekme hedefi koyardın ey dost. Peki bunun için kaç saat çalışman lazım sence?
Gave up my passions to try to make you happy. The joke is over and now do all.
Çıta yükseldikçe çalışma saatleri ve dayanma gücümüz otomatik olarak artmaya başlar. Ve inan bana bu sana normal gelir ve acı vermez. Şayet senin hedefin bölge şampiyonu olmaksa haftada yaptığın üç günlük idmanlar ve diyet gözünde büyüyebilir ve sana acı verebilir. Ama hedefin dünya şampiyonu olmaksa bunlar sana su içmek kadar kolay gelir, acı vermez.
Swimming more than he does. No pain. No pain. No pain.
Şimdi bütün bunları sakin kafayla senden bir düşünmeni rica ediyorum. Zihin öyle bir şey ki çıta yükseldikçe karşısına çıkan engel, zorluk ve problemler karşısında kendisine yeni bir anlam buluyor ve o anlamlardan bir bilgelik çıkarıyor. Şimdi bu aynı zamanda şuna da benzer. Sınava diyelim ki elli almak için girdin. elli almak için girdiğin sınavdan yaklaşık yirmi beş, otuz, kırk alacağın kesindir. Çünkü mindset'in sana ona göre enerji ve güç verir. Şimdi o sınava yüz almak için girersen çalışmak için sana verilen güç ve enerji de artacaktır. Ve bu sayede seksen beş ile yüz arasında bir not alacağın kesindir. Ve böylece artık günde beş altı saat çalışmalar sana hiç acı vermez ve sana sıradan gelir. Ey dost, hep hatırla. Kendine koyduğun sınırlar, yani çıtan kadar yükselip gelişebilirsin. O halde hayalin ve hedeflerin için o çıtayı hep yükseğe koyman dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.